Aşağıdaki grafikte yıllara göre dünyadaki kiraz üretimiyle ilgili bilgiler verilmiştir. E, bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. iki bin on sekizden iki bin on dokuz yılına kadar bir düşüş, daha sonra sürekli olarak bir artıştan söz konu, e, bahsedebiliriz. A. iki bin on dokuz yılından sonra kiraz üretimi sürekli artmıştır. Buna ulaşılabilir. B. Son beş yıldaki en az üretim iki bin on dokuz yılında gerçekleşmiştir. Buna da ulaşılabilir. C. iki bin on sekiz yılındaki kiraz üretimi iki bin yirmi bir yılındakine göre daha azdır. Baktığımızda iki bin on sekiz yılındaki iki bin yirmi bire göre daha azdır. Bu da doğru. D. iki bin on dokuz yılından sonra dünyadaki kiraz tüketimi sürekli artmıştır. Burada tüketimle ilgili bir yorum yapamayız. Üretimle ilgili bir grafiktir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yukarıdaki grafikte halk kütüphanelerindeki kayıtlı üye ve kitap sayısı verilmiş. Üye sayısı yeşil ile kitap sayısı ise e, turuncu renkte gösterilmiş. A. Kütüphaneye kayıtlı üye sayısı sürekli artmıştır deniliyor. Baktığımızda e, yeşil olan kısım sürekli yıllarda artmıştır. Her yıl artmış. B. Kitap sayısı en çok iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları arasında artmıştır deniliyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi arasında değil, e, daha çok iki bin on altı ve iki bin on yedi yılları arasında artmıştır. Bu yüzden B e, yanlıştır. C. iki bin yirmi yılında kitap ve kütüphaneye kayıtlı üye sayısı diğer yıllardan fazladır. Görüldüğü üzere en fazla verilen yıllarda iki bin yirmi yılındadır. D. iki bin on sekiz yılında bir önceki yıla göre kitap sayısında herhangi bir artış olmamıştır. iki bin on sekizde baktığımızda yirmi olan oran, yirmi milyon olan oran yine yirmi milyondur iki bin on yedide. Bu yüzden D de doğru, yanlış olan seçenek B seçeneğidir. Verilen grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yukarıda iki bin ve iki bin yirmi iki yıllarına ait enerji tüketimi grafikleri verilmiştir. Ee, sağda iki bin yirmi iki yılı enerji tüketimi, solda ise iki bin yılı enerji tüketimi grafiği vardır. A. Doğalgaz tüketimi iki bin yılında yüzde yirmi iki iken baktığımızda bu doğrudur. iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi dört olmuştur. Evet, iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi dört olması da doğrudur. A seçeneği doğru. B. iki bin yılında kömür tüketimi iki bin yirmideki yirmi ikideki tüketimden daha fazladır denilmiş. iki bin yılındaki kömür tüketimi yirmi beştir, yüzde yirmi beştir. iki bin yirmi ikideki tüketim ise yirmi, yüzde yirmi yedidir. Görüldüğü üzere B seçeneğinde verilen bilgi yanlış, daha fazla değil daha az olacaktır kömür tüketimi. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Ve B'deki yanlışı bulduğumuz için C ve D'yi de doğru kabul edebiliriz. Bu yüzden yanlış olan seçenek B seçeneğidir.
Bu grafiğe bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. Yukarıda Türkiye güneş enerjisinin toplam kurulu gücünü gösteren e, grafikler verilmiştir ve iki bin on dörtten iki bin yirmi bir Ocak'a kadar megawatt cinsinden değerler verilmiş. A. Türkiye'nin güneş enerjisi toplam kurulu gücü iki bin on sekizde beş milyonu aşmıştır. iki bin on sekiz yılına baktığımızda beş milyon doksan sekiz bin altmış beş megawattır. Bu da doğrudur. B. Türkiye'nin her geçen yıl güneş enerjisi kurulu gücü artmaktadır. Görüldüğü üzere her geçen yıl, geçen yıl yukarıya doğru kademeli bir artış söz konusudur. B de doğru. C. Türkiye iki bin on yedi yılından itibaren güneş ışığını daha çok almıştır. Burada güneş ışığını daha çok almayla ilgili bir yorumda bulunamayız. Bu yüzden yanlış olan seçenek C seçeneğidir. D. Bir önceki yıla göre en çok artış iki bin on sekizde olmuştur. iki bin on sekizden iki bin on yediye baktığımızda neredeyse üç milyondan beş milyonu geçen bir megawata ulaşılmış. Yani bu oran en yüksek e, artış oranına denk gelmektedir. Bu yüzden D seçeneği de doğru. Yanlış olan, ulaşılamayacak olan seçenek C seçeneğidir. Buna göre bu hayvanat bahçesindeki hayvanların sayılarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ahmet öğretmen gezi ve gözlem yapmak üzere öğrencilerini hayvanat bahçesine götürmüştür. Hayvanat bahçesinde bulunan hayvanların sayısı ile ilgili bilinenler şunlardır denilmiş. En fazla maymun, en az yılan vardır. Baktığımızda e, C seçeneğinde e, en fazla zebranın olduğunu görüyoruz. Bu yüzden C'yi eleyebiliriz. En az yılan vardır denilmiş. E, en az yılan olması gerekirken B seçeneğinde en az aslan olduğu gözüküyor. Bu yüzden B'yi de eledik. Aslanların sayısı zebraların sayısından azdır denilmiş. E, D seçeneğine baktığımızda aslan yirmi dört, zebra yirmi ikidir. Burada daha az olması gerekiyordu. Bu yüzden D'yi de eledik. Bu durumda A'ya baktığımızda en fazla maymun altmış, en az yılan on iki yılan vardır ve aslanların sayısı zebraların sayısından azdır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki grafikte beş A sınıfında yer alan bir grup öğrencinin sosyal bilgiler dersinden aldığı sınav notları verilmiştir. Bu grafikteki bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniliyor. E, A. Sare ile Alp aynı puanı almıştır. Sare ve Alp altmış puan almış. Bu yüzden A seçeneği doğru. B. Eren Sare'den fazla puan almıştır. Sare altmış puan almıştı. Eren ise yetmiştir. Bu yüzden B'ye de ulaşabiliriz. C. Eren Alp'ten fazla. Eren yetmiş almıştı. Alp ise altmıştı. Bu doğrudur. Melek'ten az puan almıştır. Melek ise seksen puan almış. Yine C de doğrudur.
D. Okuldaki en başarılı öğrenci Rüzgar'dır. Ee, burada özellikle Rüzgar'ın yüksek puan aldığını görüyoruz ama buradaki sadece sosyal bilgiler dersini e, gösteren bir grafiktir. Burada tüm derslerle ilgili bir yorum yapamayız. En başarılı öğrencinin Rüzgar olduğunu söyleyemeyiz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgilere göre Ahmet amcanın bir hafta boyunca harcadığı suyun miktarını veren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Ahmet amca bir hafta boyunca tarlasını sulayacaktır. Ahmet amca tarlasını sularken her gün farklı miktarda su harcamaktadır. Ahmet amcanın hafta boyunca harcadığı su miktarı ile ilgili bilinenler şunlardır denilmiş. Birinci öncülde en fazla suyu pazartesi günü harcamıştır deniliyor. Baktığımızda seçeneklerde A seçeneğinde pazartesi en fazla suyun harcandığı gün, yine B'de de aynı şekilde, C'de de aynı şekilde, fakat D'de ise çarşamba günü olarak gösterilmiş. Bu yüzden D'yi eleyebiliriz. İkinci öncülde Cuma günü bir önceki günden fazla su harcanmıştır. Yani Cuma günü Perşembe gününden daha fazla olacak. A'da e, bunun doğru olduğunu görmekteyiz. E, B'de de yine aynı şekilde ama C seçeneğinde ise Perşembe günü daha fazla su harcandığı için C'yi de eledik. Son öncülde ise en fazla suyu harcadığı günden bir sonraki gün, yani salı günü deniyor. En az suyu harcamıştır. A seçeneğinde salı gününün en az suyu harcandığı gün olduğunu görüyoruz. Fakat e, B seçeneğinde ise en az harcanan gün Perşembe günüdür. Bu yüzden B'yi de eleyebiliriz. Doğru seçenek A seçeneği olacaktır.